Ben Metin Akçan. Sobacılar Çarşısı'nda esnafım. on beş yıla aşkındır bu işi yapıyorum. Soba satışlarımız devam ediyor. Tabii ki hazırlığımızı yapıyoruz. Sacımızı alıyoruz tabii. Ee, işte ölçüleri var. Ölçülerini çıkardıktan sonra yuvarlıyoruz. Yuvarladıktan sonra pont alıyoruz. Diplerini yapıyoruz. Kapaklarını yapıyoruz. Ayaklarını takıyoruz. O şekilde hazır oluyor. Bazen oluyor sabah namazında geliyoruz. Bazen oluyor saat sekize geliyoruz. Kahvaltımızı yapıyoruz. Ondan sonra ya Allah ya Bismillah diyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz. Tabii satış konusunda da iş, satış konusu olmadığı zaman da ya hazırlık yapıyoruz. Hem kışa hazırlık hem e, insanların gelip mağdur olmaması için. Çünkü özellikle köyden gelen insanlar sabah geliyor, akşam dönmek zorunda kalıyor. O yüzden yetiştiremiyoruz. Doğalgaz ister istemez etkiliyor tabii bizi de ama bizim yüzde seksen e, köy kesimi olduğu için, kırsal kesimler olduğu için o kadar da bizi etkilemiyor. Yine işimiz çok şükür, Allah'a şükür işimiz yine var, yine devam ediyoruz, yine çalışıyoruz. yedi sekiz esnaf arkadaşımız var. E, hepimizin de işi yoğundur. Çok şükür elhamdülillah ekmeğimiz çıkıyor, rızkımız, nasibimiz çıkıyor. Herkesin de birer ikişer tane çırağı var. Bizim de çırağımız var tabii. Ee, tabii bu meslek diğer meslekler gibi değil. Çırak yetiştirmek gerçekten de çok zor. Yetiştirdikten sonra da elinde tutmak da zor. Ee, o şekilde devam ediyoruz. Nereye kadar gittiyse artık. Yani tabii biraz daha ferah olsa yerimiz, daha büyük olsa işimiz daha çabuk yürür, daha güzel olur. İşimiz de daha iyi çıkar. Ee, ama işte e, burası müşterek oldukları için hepsinin dükkanı nasılsa aynen öyle yani.